Evet, kahvemizi e, şu anda kahvemiz yapılacak, içeceğiz. Ondan sonra işte kardeşimin işi çok temiz. Gerçekten pırıl pırıl yaptı her tarafı iki dakikada. Ben tembelim arkadaşlar. Ben böyle pratik biri değilim. E, gerçekten çok pratik, çok da temiz bir bayan. E, yapıl, yani yaptığı da yenir. O kadar da lezzetli yemekler yapıyor. Bir gün inşallah e, rastlarsanız hep beraber görürsünüz, tanışırsınız.
Hataylı olmak öyle gereklidir.
Hataylı olmak öyle gerektir diyor kendisi. Evet, şimdi kendisini görebilirsiniz.
Beni mi gösteriyorsun?
Ee, arkadaşlar biz bu, bugün e, ben çamaşırları yıkadım, yıkadım seremedim. Yağmur yağacak diye bıraktım. Şimdi evim çok dandili. Eve gidip temizleyeceğim. E tabi biraz yorulacağım. Sabah sabah zaten koştur koştur hastaneye gittim geldim.
Biliyorlar, onu paylaşmıştın.
Evet, hastaneyi paylaşmıştım.
Yarın falan da yakında bir market vlogu gelecek değil mi?
Evet, yarın da evet öyle olacak. Ama e, ayın e, on üçünde, yedinci ayın on üçünde kemoterapi almaya gideceğim ben yine. Ondan sonra Rabbim inşallah ondan son olacak, bitiyor.
Amin.
E, tedavilerime devam edeceğiz işte. Artık nasıl tedavi bilmiyorum.
Onlar bittikten sonra da bol bol gezeceğiz.
Bol bol gezeceğiz evet. Ondan sonra çekimlerime devam edeceğim. Arkadaşlar ben yeni e, açtığım için utanıyorum. Fazla bir şey konuşamıyorum. Bilmediğim için. Bunları öğrenmem lazım. Bilmiyorum tabii ki. Teşekkür ederim izlediğiniz.
Takipte kalın da.
Takipte kalın. Beni,
Videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Evet.
videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. İyi günler.
Hoşçakalın.